Hüsrev Ağa'nın gidişi bizim için çok ani oldu. Boş bırakılacak alan değil. Halil İbrahim değerli bir arkadaşımız. Onu aramıza katmanı istiyorum Polat.
Yapabilir misin?
Ne kadar zamanım var?
Göründüğü kadar kolay bir iş değil.
Kendisinin bu işten haberi var mı?
Sen yapabilir misin, yapamaz mısın? Onu söyle Polat.
Yapabileceğimi düşündüğünüz için buraya çağrıldığımı zannediyorum. Kendisiyle ben temasa geçerim. İşin tamamının benim sorumluluğumda olmasını isterim. Eğer işi bana veriyorsanız, meselenin bir daha asla başka platformlarda gündeme gelmemesini rica ediyorum.
İş senin Polat Alemdar. Gerekli maddi desteği Kılıç'tan alabilirsin.
İhtiyacım yok.
Nerede yattığını bile sormadın Polat.
Nerede yatarsa yatsın. Benim için nasıl çıkaracağım önemli. Sizin tarafınızdan kaçırıldığını bilecek mi?
Onu oradan çıkaracak tek bir güç var. Bunu merak bile etmeyecektir.
Problem yok o zaman.
Nasıl bu kadar kendine güvenebiliyorsun? Merak ediyorum. İşin dışında
Kaybedecek bir şeyim yok.
Hı. Senin yaşındayken ben de bu lafı söylerdim. Oğlumu kaybettim.
O zaman hala kaybedecek bir şeyiniz yok.
Ama hep bulma umudum var.